Market raflarında gördüğümüz sade sütler her daim sıradan, çekici olmayan hatta ciddi ambalajlarda satılırken çocuklara yönelik üretilen fakat sade sütlere oranla daha az süt ve süt yağı içeren, ilave şeker, aroma vericiler ve katkı maddeleriyle donatılmış ürünlerin ambalajlarında ise genellikle en sevilen çizgi film karakterleri bulunduğunu görüyoruz. Türkiye'de maalesef bu ve benzeri ambalaj tasarımlarıyla ilgili herhangi bir düzenleme bulunmuyor. Birçok marka ambalajlarına çekici karakterleri ekleyerek çocuklarla bu ürünler arasında bağ kurulmasını sağlıyor. Bu markalardan biri ise son dönemde süt reyonlarında litrelik ambalajlarıyla dikkat çeken Danone. Genellikle Disney karakterleriyle donatılan ambalajlarda sunulan Danone ürünlerinde çocuklara çekici gelmesi ne denli doğru olduğu tartışılır içerikler yer alıyor. Disney'in Frozen film karakterlerinin neredeyse tüm paketi kaplayacak şekilde eklendiği ürün içeriğinde %0,8 yani binde 8 oranında süt yağı içeren UHT sütün yanı sıra %4,7 oranında ilave şeker bulunuyor. Yani gördüğünüz bu litrelik süt paketinde 47 gram ilave şeker yani yaklaşık 23 tane küp şeker yer alıyor.